Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi dün gümüşte şu destek bölgemizi belirlemiştik. 20.31-20.24. Bunun altında kapanışlar gördük. Dolayısıyla şu anki hedefi gümüşün 19.83-19.56 aralığı olacaktır. Bu bölge önümüzdeki günlerde oldukça önemli. 19.56'nın kırılması demek şuradaki talepten daha güçlü bir arzın geldiğini bize gösterecek. Ve minimum aşağıda şu son yükselişin %61.8 19.14'ten geçen, hatta şu destek bölgesine kadar 19.10 18.91 bölgesine kadar satışların derinleştiği bir süreci görürüz. Tabi burada şartımız, tekrar söylüyorum, 19.56 altında kapanışlar görmemiz lazım. Aksi takdirde şu bölgedeki konsolidasyon süreci devam ediyor olacak. Burada esas kilit soru aslında şu son yaşadığımız düşüşün, bakın %61.8'ini geri aldık ve buradan satışlar geliyor. Dolayısıyla bu düşüşün düzeltmesini yaptık ve tekrar satışlara mı dönüyoruz? Yoksa şu an yaşadığımız satışlar bu yükselişin bir düzeltmesi mi? Bunu da belirleyecek olan şu %61.8 Fibonacci seviyemiz 19.14'ten geçiyor. Bunun altındaki de destek bölgemiz 19.10, 18.91. Bu bölgeye kadar olan satışlar şu son yükselişin düzeltmesi olacak. Bu bölge kırılacak olursa da şu son düşüşün tepkisini verdik. %61.8'den tekrar satışa dönüyoruz demeye başlayacağız. Yani 19.10, 18.91 çok kritik bir seviye olacak önümüzdeki günlerde. Buradan ons altına gelecek olursak, ons altında da önemli gördüğümüz destek bölgemiz 1772-1765 aralığından geçiyor. Bu bölgenin kırılması şu son yükselişten daha güçlü bir satışın geldiği, şuradaki alıcılardan daha güçlü satıcıların geldiğini bize gösteriyor olacak. Ancak tabi buradaki satışlar gene şu son yükselişin %61.8 seviyesinin geçtiği 1728-1722'ye kadar devam edecek olursa şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz deriz. Ancak 1722 altında kapanışlar görecek olursak şu son düşüşün tepkisini verdik ve tekrar piyasa satışa dönüyor deriz. Dolayısıyla burada da 1728-1722 bölgesi çok kritik bir bölge olacak önümüzdeki günlerde. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda hatırlarsanız şurada bir bobin hareketi oluşuyor demiştik. Burada kritik seviyemiz 89.18, 89.18 üstü kapanışlar tekrar 93.35'leri gündeme getirir.
Altın gümüşte ciddi sert satışları görmeye başladığımız bir süreç tetiklenir. Aşağıda ise 85-81 önemli destek bölgemiz. Bu bölgenin altında kapanışlarda da ise altın ve gümüşte tekrar yükseliş hareketlerini takip ettiğimiz bir sürece girilmiş olur. Şimdi burada gramlara geçmeden gene bir dolar Türk lirasına bakalım. Adettendir. Sonuçta değişen hiçbir şey yok. Şu 30 kuruşluk alanda yatayda hareket ediyoruz. Yukarıda 17.98, 17.74 bölgesi destek direnç bölgelerimiz, bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Buradan gramlara geçecek olursak gram gümüşle başlayalım. Gram gümüşte şurada bir ara destek bölgemiz var. 11.51, 11.45 bölgesi. Bu bölge şu an için destek olarak çalışıyor. Yukarıda önemli direnç bölgemiz 12.03. Şu bakın 3 defa bu bölgeyi denedi, geçemedi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu 12 üstünde kalıcı olması lazım artık gram gümüşün. Aksi takdirde aşağıda 11.36, 11.24 desteğini takip etmeye devam edeceğiz. Buradan gram altına geçecek olursak gram altında da destek bölgemiz 1021-1017 bölgesinde. Bu bölgenin kırılması aşağıda 1002.996 destek bölgesini ön plana çıkartacak. Şuradaki yatay bandın desteğidir burası. Bu bölge korunduğu sürece gram altında da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Bugün için 1017 desteği çalışıyor mu? Bunu takip edeceğiz. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.